Evet gençler, geldik alıştırmalarımıza. Yuvarlama konusu alıştırmalar. Evet, aşağıdaki sayılar hangi doğal sayıları en yakın onla yuvarlanmış? Bakalım. Şöyle alalım. En yakın onluk diyor, dikkat edelim. Yuvarlanmış hali olabilir diyor. Örnekteki gibi yazınız. Bakalım. Örnek şu arkadaşlar. Şu örnek. Şimdi 39 kaça yuvarlanmış? 40. 39 40'a yuvarlanmış. O halde 44 de 40'a yuvarlanmış. Evet. 44, 45, pardon. 41, 42, 43, 44 kaça yuvarlanır? 40'a yuvarlanır. Peki 39, 38, 37, 36, 35 de 40'a yuvarlanır. Tamam. Bu da 70. Peki buradaki sayı kaç olabilir arkadaşlar? Kaç 70'e yuvarlanır? Mesela 69 70'e yuvarlanır mı? Evet, 69 70'e yuvarlanır. Peki başka ne 70'e yuvarlanır? 74 de 70'e yuvarlanır değil mi? Evet, 74, 73, 72, 71. Bunlar kaça yuvarlanır? 70'e yuvarlanır. Evet, 74. Peki burada 3250. Şu 3200'ü boş verin, 50'ye dikkate alın arkadaşlar. Mesela kaç 50'ye yuvarlanır? 44 50'ye yuvarlanır mı? Hayır, 44 40'a yuvarlanır. Mesela 3245 olabilir burası. Evet, 3245. Evet, 45, 46, 47, 48, 49 kaça yuvarlanıyordu? 50'ye yuvarlanıyordu. 3245. Peki bu kaç olabilir arkadaşlar? Bu kaç olabilir? Hemen 3254 olabilir mi? Evet, 51, 52, 53, 54. Bir önceki, yani geriye yuvarlanırdı değil mi? 3254 olabilir. 3254. Evet, bu da yuvarlanır. Bunu da bulduk. 1000. Aa, bu işte kötü bir sayı. 1000. Kaç olabilir bu arkadaşlar? 1000'e yuvarlanan. Mesela 9990 olabilir mi? Evet, 9990 olabilir. Değil mi? En yakın onluğa diyor. 9990 1000'e yuvarlanır mı? 9996 olabilir mi? Evet, 9996. 90, çünkü 95, 96, 97, 98, 99 bir üst binliğe, değil mi? 900 ya 9000 yapmışız sanki 10.000'miş gibi, pardon. 996 kaça yuvarlanır? 1000'e yuvarlanır arkadaşlar. Şimdi 95, 96, 97, 98, 99 bir üst yüzlüğe, yani 1000'e yuvarlanır. Peki burası kaç olabilir? Bu da 1000 mesela kaç olabilir? 1004 olabilir. 1004 de 1000'e yuvarlanır değil mi? 1000 4. Evet, 1004 de 1000'e yuvarlanır. Çünkü 1001, 1002, 1003, 1004 1000'e yuvarlanır. 1005, 1006, 1007, 1008, 1009 ise 1010'a yuvarlanırdı değil mi? Evet arkadaşlar. Ne diyor? En yakın onluğa. Evet, onluk dediğine göre güzel. Bu şekilde. Evet, bunu yaptık mı arkadaşlar? Siz de aynısını yapın. Şimdi aşağıdaki en yakın yüzlük. Burası yüzlük işte. Dikkat edelim arkadaşlar. Bu yüzlük istiyor. En yakın yüzlük dediği zaman son 3 sayıya bakıyoruz. Son 3 rakama bakıyoruz sevgili gençler. Evet. O halde 49 son 2 rakamı 49 ve 49'dan küçük olan bir önceki yani geriye yuvarlanır. 50 ve 50'nin üstünde ise bir sonraki. Bu 50'nin üstü yani 76. Bir sonraki yüzlük nedir? 300 olur değil mi? 1300'e yuvarlanır. Evet, bu 8996, daha doğrusu 96. 96 kaça yuvarlanır arkadaşlar? 100'e yuvarlanır değil mi? 96 100'e yuvarlanır. Bir sonraki yüzlük ne? Bu 8996 olduğuna göre 9000 olur değil mi? 9000 oldu. 257 son iki rakamı ne? 57. O halde bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yani 1300'e yuvarlanır sevgili gençler. Evet, bu 43 işte. Bu 50'den küçük. Son iki rakamı 43. 50'den küçük. 50'den küçük ise arkada pardon 50 diyorum, özür dilerim. 45'ten küçük ise 41, 42, 43, 44. Bir sonrakine yuvarlanıyordu. Daha doğrusu bir önceki kendisinden küçük sayıya yuvarlanıyor idi. O halde 2500 olur bu değil mi? 2500. Eğer burası 45 olsaydı 2000 pardon 50 pardon 51 olsa 50 ve 51 olsaydı 2600'e yuvarlanırdı arkadaşlar. 50 biz onluğa yuvarlanmaya gittik. Yüzde yuvarlama bu. Burası 50 ya da 51 olsaydı 2300'e 2600'e yuvarlanacaktı. Şimdi burada yine 71 yani 50'den büyük. 71 ise bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır değil mi arkadaşlar? 9000. Bu 89 yine 50'den büyük. 89 kaça yuvarlanır? Bir sonraki yüzlüğe, yani bu 500 ise burası kaç olur? 600 olur. 2600. Bu 79 yine büyük arkadaşlar. 79 yine bir sonraki yüzlüğe. Yani 8979 bir sonraki yüzlük düz yapar isek ne olur bu? 9000 olur. 1001. 1001 bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır mı? En yakın yüzlük ne burada? Kendisi arkadaşlar. Yani 50'den küçük olduğuna göre 1, 50'den küçük olduğuna göre kendisine yani 1000'e yuvarlanır. Evet, gördünüz mü? Bitirdik ödevimizi burada. Şimdi ne diyor? Hayatta sayıları yuvarlamayı kullandığınız yerlerden örnek veriniz. Mesela pazarda arkadaşlar. Pazarda mesela dayı yazmayı unuttum. Pazarda mesela Domatese ne diyelim? 1000 ne 19,5 lira ise 19 50 kuruş ise biz buna ne veririz arkadaşlar? 20 TL veririz değil mi? Bir bu şekilde kullanırız. Mesela markete gittiniz. Markette bir çikolata aldınız. Mesela ne yapıyorlar çikolatayı? 4999 lira veya 499 lira veya ne diyelim veya çikolata markette çikolata ne kadar olsun? 20 ne olsun? 29 29.90 ise biz kaç veririz arkadaşlar? Yani 30 TL veririz değil mi? İşte yuvarlama bu şekilde olur. Yani tutup da 10 kuruşu geri almayız. 10 kuruş istemeyiz. Veya burada 50 kuruş bozuk yoksa 50 kuruş değil. 20 TL düz veririz. Yani bu şekilde veririz değil mi? Bu yerlerde kullanırız. Veya dolmuşta ne bileyim dolmuş 17.75 ise biz 18 lira veririz. Dolmuş yazalım mesela. Mesela biz Adana'dayız. Adana'da o şekilde 17.75. Dolmuş 17.75 ise 18 TL veririz değil mi? Bu şekilde kullanırız. Evet, bir sonraki konumuz doğal sayılarda sıralama. Küçüktür, büyüktür ve eşittir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Doğal sayılarda sıralama videomuzda görüşmek üzere. Yuvarlamayı çok iyi öğrenin. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyoruz. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.